Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne oynasak lan? Ay oh kanka. Hatta tamam. Arkadaşlar bugün sizlerle Raldor Score iki oynayacağız. Eskiden oynadığım bir oyun değil. Ama olsun, biz oynarız ya inşallah. Surprise.
Arkadaşlar oyun futbol oyunu bu arada. Ben Ömer'in e, kanalında yeniyim. Yani yeniyim derken arkadaş olarak geldim.
Woo!
Ömer'in kanalına abone olmayı unutmayın. Ve bu videoya elli bin like bekliyoruz.
Yes!
elli bin like gelirse herkese nokta nokta nokta. Videonun sonunda söyleyeceğim. Çok büyük bir sürpriz var.
Ya neden öyle diyorsun? Neyse, evet, büyük bir sürprizi var. Hay o hareketi gördün mü lan? Ah be.
Oo, kendi kalesine gol attı. Arkadaşlar bu arada ben spikerlik yapıyorum.
Sen bir sus da. Uy. Hadi.
Oo, kaleye doğru gidiyor. Kaleye doğru. Musa Sov. Musa. Musa Sov. Kaleye doğru topu atacak. Top. Gol.
Ya ulan.
Hayır. Kendi kalesine kurtarabilecek mi? Kendi kalesine attı.
Ya amına ya. Oğlum nasıl bağırıyorlar bir de. Manyak gibi bağırıyorlar.
Hayır. Çok güzel dönüş. Tekrardan vuruş olabilecek mi? Ömer gönderdi. Kafa. Ömer tekrardan döndü. Burada arkadaşlar biz maviyiz yani. Anlamayanlar varsa.
Bu arada açıklamak zor.
Gol.
Gördün mü hareketi?
Hayır gençler. Ömer sen oynuyorsun, Abdullah bakıyor mu?
Ha, ona da oynatacağım birazdan.
Bu neden tutamıyor ki?
Vurdu.
Hadi.
Ömer kapıyı kapat. Ömer vurdu. Geldi. Acaba eşitleyebilecek mi?
Abi.
Eksi beş kupa.
Ah be.
Abi. Bunu tatsana. Tamam.
Matrix. Şimdi Mad şeye girdik.
Arkadaşlar bu harita Ömer'in de daha sevdiği bir harita.
Evet. Bu arada gerçekten sevdim bu harita.
Oyundan o, oyunu oynamadan önce bir baktık ama şu anda ne yaşadığımızı hiçbirimiz bilmiyoruz.
Bam.
Adam yok. Neden yok? Bir oyun oynayanlar söyleyebilir mi?
Bunu tutamıyor.
Çünkü ona attım. Buglayarak attım onu.
Bunu tutamıyor.
Çok akıllı Ömer abi. Pro Max. Uy, tam köşeye.
Gördün mü hareketi işte.
En-Nesyri.
Öyle değil anne.
Şimdi vur rövaşatayı. Uy. Kendi kalesine mükemmel bir olmadı arkadaşlar.
Hayır.
Uf, ne rövaşata. Uy, voley. Bir daha vur. El var, el var, el var.
Hocam sayılmıyor. <laughs> Hocam sayılmıyor.
Ömer bu nasıl takılıyor?
Ne?
Bu nasıl takılıyor?
Bir dakika. Ha. Ya dur bir. Ha, yolu ters takmamış. Ha böyleymiş, pardon. Pardon. Hadi şimdi Abdullah'a bıraktım. Bir de kendi kalesine gol atıyormuş. Yok. Abdullah'ın şakası yok. Şimdi şey yine Ömer'de de. Tamam. Şimdi sıra yine bende.
Öyle bana.
Kendi kalesine mükemmel bir vuruş.
<laughs> Abi toptan korkuyormuşum gibi duruyor bu arada ama korkmuyorum aslında.
Çünkü çöp adamsın. Cinali.
Sensin Cinali. Ya. Oy! Bir de döndüm, gördün değil mi lan? Bir de döndüm. Up!
Hayır.
Oha! Oha!
Çizgiden geçmedi, geçmedi, geçmedi. Tutabilirsin aslında. Atma, atma, atma içeri. Dur öyle dursun. Ben çıkarayım mı?
Yok yok. Ya boş ver ya, yiyeyim, boş ver. Kaç.
Çok güzel. En güzel vuruş. Ve buradan imkansız bir gol deneyebilecek. Vurdu. Top kendi sekecek mi? Sekti geldi. Ama gol olmadı. Tekrar vuruş olacak mı?
Yeah! Hadi son tur. Son tur.
Son tur yapıyoruz galiba bu işi. Yazıyoruz bu işi.
Evet, yapıyoruz bu sporu. Tekrardan vuruş geldi. Rovaşata yan taraftan tekrardan geldi.
<laughs> Oğlum bir sus ya, kafam karıştı.
Tekrar geldi.
Nereden vuracağım?
Vurdu. Tekrar tekrar vurdu. Topa müdahale. Topa müdahale ettikten sonra topla Travela çekti. Ama çok değişik. Döndü topa. Kafasıyla tekrar müdahale. Topu kontrol etti. Geldi. Aldı. Tekrar geldi. Döndü. Şimdi vuracak.
Lan top içimden geçti.
Gelecek. Vurdu. Şimdi oradan bir vuracak. Çakacak. Ama kendi kalesine mi? Onu bilmiyoruz. Vurdu. Hayır. Ne oyun bile dondu. O kadar heyecanlıydı. Kafa. Kafa geldi.
Yeah.
Gol.
Tamam. Bir turda sana sonra gerçeğine geçelim. Bir de kendi kalesine gol atıyormuş.
Her zaman aynı sözü söylüyor arkadaşlar Ömer. Siz onu aldırmayın.
Bu işin şakası yok. Ve onun da şakası yok.
Gol. Evet arkadaşlar.
Hadi tamam kanka, şimdi şeye geçelim. Bu alıştırma turuydu. Play.
Ha.
Magics. Enemy.
Arkadaşlar uzun video, uzun video.
Hadi arkadaşlar. Yapacak mı? Yazıyor mu bu işi? Yazıyor mu bu işi?
Arkadaşlar çok saçma şeyler dönüyor kafa.
Hadi hadi. Yapıyor mu ka kafa? Novaşata mı geliyor? Hadi. Rakibini engelledi.
Rakip tutuyor arkadaşlar.
Rakip daha şimdiden ağlamaya başladı ve gol yedi. <laughs>
<laughs>
Rakip şaşırdı, kendi kalesine gol atıyor bu dedi ve haydi.
Rakip bizi kolay sandı.
Haydi. Novaşata mı atıyor? Novaşata mı atıyor? Yok. Novaşata gelmedi. Kafa vuruşu mu geliyor? O geliyormuş gibi duruyor. Topa müdahale, müdahale yapıyor. Düş, düşmanın şakası var gibi görünüyor çünkü yerde yatıyor. Ama onun hiç de şakası yok. Hadi.
Tekrar geldi. Atağa çıktık. Atağa çıktık arkadaşlar. Onu geride bıraktık ama tekrar topa sahip olma şansını yakaladı.
Hayır. Hayır, gol mü yiyor yoksa?
Topu tekrar uzaklaş.
Yoksa gol mü yiyecek? Yoksa gol mü yiyecek?
Arkadaşlar buradan dönmemiz lazım. Yani o kadar iyi oynadı.
Yoksa gol mü yiyecek?
Tuttum ama arkadaşlar.
Ve gol yedi.
Eğer ki bir gol daha yersem tabii ki vereceğim. Bir gol daha yiyeceğim ama. Eğer eğer ki yemezsem vermeyeceğim.
Bir gol daha yeme kanka ben.
Arkadaşlar bu büyük bir atak olabilir. Çok güzel gidiyoruz. Ne olduğunu hiç anlamadım.
Gitti geri. Restart.
Çok yani ne yapıyorsunuz?
Bak şimdi.
Öldürmüyor mu çalışıyorsunuz?
Kralı izle.
Oo, tekte.
Ne oldu gördün mü lan? Sen on bin tane gol yiyince.
iki iki ile on bini çarpsam bile iki bin ediyor.
Hayır.
Oo, bana mahvetti.
Oğlum rakip manyak ya. Rakip manyak yemin ediyorum.
Arkadaşlar süre olsa ben atardım.
Aynen aynen. Up up.
Arkadaşlar bu eğlenceli pozisyonlar için yani bir arkadaşlar bu eğlenceli pozisyonlar sayesinde
Up koş koş. Aa, değil böyle şey. Hayır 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 hayır.
arkadaşlar o kadar eğlenceli pozisyon çekiyoruz. Siz de bir abone ol tuşuna basın yani.
Yani.
Up.
Ve gol.
Bir de sev yaparak gör yaptım bak. Şöyle vurdu. Hadi şimdi sen de.
Arkadaşlar benim elime geçti.
İki gol yedik, iki gol attık. Abdullah yapabilecek mi? Rekoru kırabilecek mi? Kazanabilecek mi?
Oha adam vurdu.
Adamın gerç adam gerçekten şaka yapıyormuş gibi görünse de aslında şakası yok. Rakip gerçekten dehşet birisi. Haydi yapıyor mu?
Şimdi
Yapıyor mu? Yazıyor mu bu işi?
gol! Mauro Icardi. Arkadaşlar sezonu kapattı ama hayat devam ediyor.
Hayır. Ya kendi kaleme gol attım.
Arkadaşlar yani o kadar güzel goller atıyorum. Adamın yaptığı işe bakın ya. E ooo!
Aynen. Aynen. Güzel goller ya.
Uy, uy kaleci. Arkadaşlar taktik verdim ya. Arkadaşlar taktik verdim ama yani boşa çıkıyor ya.
Olsun kazandım. Kazandım.
Oha, oha kazanacağız herhalde. Tamam budur be. Takım çalışması denilen şey budur.
Bitti.
Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Uzun bir video çektik. on iki dakika sürdü.
Eğer bu bu videoya yirmi bin like gelirse bir dahaki videoda gerçekten pro modu açacağız. Haydi görüşürüz.